Evet, merhabalar arkadaşlar. Şuraya birazcık su dökülmüş. Naimeciğim göster. Şimdi Zehra Naz'la biz yarış yapacağız. Ben 3'e kadar sayacağım, tamam mı?
Tamam.
3 dediğim zaman göster çatalı. 3 dediğim zaman Zehra Naz elime çatalı batırmadan bu suyu silmeye çalışacağım.
Tamam.
3 dediğim zaman. Anlaştık mı Zehra?
Yeter mi?
Hı hı. Sen şu çatalı suya batırmaya çalışacaksın, tamam mı? Ben de silmeye çalışacağım.
Tamam.
Yani nasıl biliyor musun? Tut şöyle, hazır tut. Bak sen çatalı suya batırmaya çalışacaksın, tamam mı? Bak 1, 2, 3. Hadi 1. Şimdi deneme yapıyoruz arkadaşlar.
Tamam.
1, 2, 3. Zehra kazandı. Mesela böyle olduğu zaman Zehra kazanıyor. Ama 3 dediğim zaman eğer suyu ben silersem Zehra benim elime çatalı batıramazsa ben kazanıyorum.
Tamamdır.
Anlaştık mı?
Anlaştık.
O zaman yaklaş biraz şöyle. Hazır mısınız arkadaşlar? Biraz daha git Naimeciğim.
Ben şeyi gösteriyordum ama.
Zehra'yı da göster, ikimiz de göster. Evet arkadaşlar. 1. Elini çek Zehra. 1.
Çok heyecanlı.
2. 3. Sildik.
<laughs>
Ben kazandım. Tamam, kapat.